Merhaba arkadaşlar. Yazmamızın kalan yazmamız biraz da üzerine ilave ettim. Geçen videoda paylaştığım yazmaların %80'i bitti. Şimdi kalanları ve elimde yaptığım devam eden yazmalarımı paylaşıyorum arkadaşlar. Oyamız böyle. Çok güzel oyamız. Beyaz yazmalarımız. Kızlarınızın çeyizlerine, annelerinize, akrabalarınıza hediyelik güzel yazmalarımız. Beyaz da var. Bu çıtı pıtı. İnce bir oya, ince oya sevenler. Her türlü oyadan var. İnce oya sevenler. Renk renk çıtı pıtı sevenler desenimiz. Bu da çiçekli bir oyamız. Yeşil çimli, çiçekli. Güzel bir oya. Tek renk yazmayla beraber sarılabilen. Tek renk böyle. Yazmalarımız 400 TL arkadaşlar. Kampanya 10 tane alana bir tane bedava. 10 tane alana bir <laughs> tane bedava. Kampanyalarım devam ediyor. Yeni bir kampanya bu hafta sonuna özel 10 tane alana bir tane bedava kampanyamız başlamıştır. Güzelliğe bakar mısınız oyanın güzelliğine? Şöyle. Evet. Tabi oyaların hepsini böyle gösteremeyeceğim. Böyle hızlı hızlı göstereyim biraz da. Evet. Bakın yeşilin üzerine pembe çiçekler. Oyalarımız harika. Mor oyamız da tabii bir başka. Evet. Oyamız da güzeldir. Böyle. Oyalarımız. Evet. 10 yazma alana bir yazma bedava. Çeyizlerinizi almak için bu fırsatı kaçırmamanızı öneririm. Oyalarımız rengarenk güzel oyalar. Sipariş üzerine de oyalıyorum tabi, istediğiniz oyayı yapabilirim. Oyayı 600'e, oyanın genişlik arasına, genişliğine göre değişir arkadaşlar. 600'e yapıyorum. 500'e yapıyorum. Ama şu an ben hepsini indirime koydum. Hepsini aynı fiyattan veriyorum. İğne oyalarına taş basar. Tığ oyalarımız 400 TL. 10 tane alana bir tane bedava. Hoşça kalın, mutlu kalın. Yazmalarımın hepsini bitmeden alın. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size bitkilerde doğal gübre yapacağız evdeki malzemelerle. Ben böyle soğan kabuğu biriktirdim birkaç günlük. Bu soğan kabuklarını bu kavanoza koyacağım. Böyle. Biraz fazla biriktirmişim. <laughs> Normalde bir 2-3 soğanı koyuyordum. Evet. Böyle.
Soğanımızı hazırladık. Kabuğunu biraz fazla olmuş ama neyse önemli değil. Buna şimdi su dolduracağım. Bunu birkaç günü, bir hafta falan beklettikten sonra suda nasıl 1'e 5, mesela 1 kiloya 5 litre su koyacağız ve bitkilerimizin dibini sulayacağız. Bitkilerimize vitamin vereceğiz. Muz kabuğundan da yapabiliriz aynı işlemi. Mesela birkaç tane muz kabuğunu bunu da içine koyup kavanozun işte bidon evde neyiniz varsa müsait koyup birkaç gün isteğe bağlı bir ayda bekletebilirsin, bir haftada bekletebilirsin, 3 gün. Eğer bir ay, 2 ay, 3 ay bekletirsen 1'e 10 koyun. Kaç gün bekletirsen 1'e 5 koysan, 1'e 1, bir gün bekletirsen 1'e 1 koy. Mesela bir hafta bekletirsen 1'e 5 koy. 3 ay fazla bekletirsen 1'e 10 koyacaksın. Benim böyle soğandan alt katta böyle bir turşu bidonuna büyük bir bidonlu yapmışlığım var. Ona mesela ben bir yıldır beklettim onu. Onu birazdan sulayacağım. Nasıl yaptığımı da göstereceğim. Onu mesela 1'e 10 yapacağım ben. Şimdi buna suyumuzu dolduralım. Evet arkadaşlar. Kavanozumuza suyumuzu dolduralım. Yeterli. Böyle. Evet arkadaşlar. Bunun kapağını kapatıp bunu artık ben bir hafta bekletip 1'e 5 yapıp su yapıp çiçeklerimi sulayacağım. Önceden yaptığım bu 10 gün oldu bunu koyalı. Önceden hazırladığım su işte böyle böyle bak suyun rengi sarımsı oldu böyle yine kremsi. Biraz açınca kötü kokuyor ama neyse. Kapağı açarken falan yüzünüzü önüne getirmeyin. Belli olmaz belki. Pıs diye böyle patlayabilir yüzünüze. Bakayım bunda öyle bir ihtimal var mı? Yok. Bunda bir şey olmamış. Isırganda oluyor da ısırgandan da yapmıştım ben. Isırgan da var aşağıda. Onu da gösteririm yapılmış. Bir yıl önce yapmıştım. Şimdi kalan soğan kabuğumuzu da kola şişemize dolduracağım. Kola şişemize tabii geniş ağızlı şeyler kadar kolay olmayacak. Mor soğan da almıştım. Onun kabuğu da mor mor olur bu su. Bunun suyu mor olur biraz herhalde. <laughs> Mor soğan da var çünkü. Evet, ben bunu doldurayım içine. Evet arkadaşlar, bunu da doldurdum. Bu kadar oldu. Suyumuzu dolduralım. Bu yeterli. Kavanoza biraz fazla koymuştum. Bir de kola şişesini hazırlamış olduk. Evet. Şimdi bu sudan ben kabuklarını şöyle alayım. Bunları da toprağa gömerim. Öyle gübre olur. Evet. Şimdi gübremiz hazır. Doğal gübre. Doğal soğan gübresi. Çiçeklerimizin dibine, bitkilerin dibine de koyabilirsiniz. Domatesler, işte biber, patlıcan, işte bahçenize ne diktiyseniz. Tabii o kadar büyük bir bahçelere yetmeyebilir de. Fazla fazla marketlerden soğan kabuğu toplarsanız olur. Ben şimdi böyle 1'e 5 yapacağım bunu. Doldurayım şöyle 5 tane kavanoz. Böyle doldurayım da.
Öf. Soğanın nasıl koktuğunu tahmin edersiniz herhalde. Evet. Şöyle birinci kavanozumuz. Böyle 1'e 5 yapacağım bunu. 4 tane daha koyacağım. Tabii buna alabildiğince. <laughs> Evet arkadaşlar, suyumuz hazır. Gübreli suyumuz. Doğal gübre. Soğan gübresi. Şu kaç kabuk kalmış. Bunları şimdi çiçeklerimin dibine az az dökeceğim. Şurada şeyim var benim. Ölçü kabım var. Şunları küçük küçük şöyle sulayıp şöyle şöyle dökeceğim. Evdeki çiçeklerimden başlayayım. Burada bir yılbaşı çiçeğim var. Şurada bir yabancı isimli bir çiçeğim var. <laughs> Ona da koydum. Burada bir minnak, adını bilmediğim güzel bir çiçeğim var, hediye. Bir de bu evimin kraliçesi var burada, salonumun. Bunu koyayım. Evet. Bir tane de buna koydum. Evet, köklendirme yaptım. Birkaç bitkilerim dudum vardı. Ona koyayım biraz. Biraz zeytin ağacımıza koyalım. Burada bir tane gülüm var. Güle koyayım. Arkadaşlar soğanlı gübre bitkilerin köklenmesine de yararı vardır. Kumkuatım da var burada bir tane balkonda. Ona da koyayım da bu az geldi, bir tane daha getireyim. Bu da bir sukulent cinsinden bir bitkimiz. Sardunyamız. Beyaz ortancamız. Ceylan gözü sardunyamız. Sardunyamız açtı. Ortancamıza daha var açması. Isparta gülümüzün güzelliği peki. Ay. Peki bu güzellikler.
Evet. Ben sulamaya devam. Bu kalan gübremizi Özge'nin gelinim, Özge'nin camlarındaki çiçeklerini sulayayım. Çünkü aşağıda yine benim bir yıl beklettiğim vardı. Onu da sularım. Onu da yarın sularım. Bu videoyu eklerim. Ben şimdi bunu gelinimin balkonu değil pardon, camındaki çiçeklerine su vereyim. Evet arkadaşlar. Dışarısı da soğukmuş. Şöyle. Camın önündeki bitkileri sulayayım da. Kendimkine ben birkaç defa gübre koydum da buraya indirmemiştim. Evet. Şunun güzelliğine baksana. Ne güzel açmış. Biraz daha dökeyim bunu. Evet. Nereden? Şuradan girelim. Evet. Çok güzel kaktüs çiçeği. Evet arkadaşlar. Sulamaya devam. Daha kendi balkonuma sıra gelmedi. Özge'nin camların önündekileri. Özge'nin camın önündekini gübreleme zamanı. Çiçek de çok güzel oldu. Benim balkondayken bu kadar güzelleşmemişti. Aşağı inince coştu. Evet. Burada biraz kadifelerimiz var. Kartopu çiçeğim var. Isparta gülümüz var. Koklayalım. <laughs> Of, mis gibi kokuyor. Şurada bir tane ortancam var. Sardunyam var. Hepsini sulayayım. Da yetmedi neyse. O aşağıdaki soğanı yaptığımda buralara yine ekleme yaparım. Şimdi elimdeki bitti. Arkadaşlar bir yıl önce soğan gübrem hali. İğrenç bir koku var. Hiç açmamıştım ağzını. Soğan kabukları içinde çürümüş. Evet. Şimdi 1'e 10 koyacağım. Çiçeklerime, bahçeme dökeceğim. Evet, hazırlamaya başlayalım.
2. Evet. Evet, suyumuz hazır. Birazını döktüm. Şimdi biraz daha dökeyim. Şu karşıdaki dikmelere dökeyim. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bu teknedeki suyu balkondaki saksılarıma dökeceğim. Bu videoyu burada bitireceğim. Genel sulama şeklini anladık herhalde. 1 kiloya 10 kilosu bir yıl beklemiş soğan gübresine. Bir dahaki videomda da ısırgan gübresi yapacağım. Ve onu nasıl yapıldığını göstereceğim. Videoma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmak ücretsiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, mutlu kalın.